Bu videoda sizlere Antalya hava durumu sunumu yaparak sıcaklık düşüşlerini detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Videonun sonuna kadar da önemli bilgilerde bulunacağım yerler. Dikkatli bir şekilde dinlemenizde fayda var. Yalnız öncelikle videomu izliyorsunuz, kanalıma abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olarak aynı zamanda videoların devamını da gelmesini sağlayacaksınız arkadaşlar. Antalya bugün hava nasıl olacak ve ilerleyen günlerde bizleri neler bekliyor? Bu tahminlerle önümüzdeki günlerde bizlerin neler beklediğini öğrenebileceksiniz. Bu durumu bilgilerini takip ederek günlük planlarınızı hava şartlarına göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Cuma günüyle başlayalım. Cuma günü hava parçalı bulutlu olacak. En yüksek hava sıcaklığı 27 derece, en düşük 21 derece olacak. Nem oranı en yüksek %89 nem oranı, en düşük de %52 olacak. Rüzgar güneyden gelerek 12 km saat olarak esecek. Cumartesi günü gene parçalı bulutlu gösteriyor arkadaşlar. Sıcaklık derecesi 27 derece en yüksek, en düşük 21 dereceye düşecek. Nem oranı %87 nem oranı iken en düşük de %62 nem oranı olacak. Rüzgar güneyden gelerek 9 km saat esecek arkadaşlar. Hava sıcaklıkları 15 derecelere kadar düştü. Bilginiz olsun arkadaşlar. Pazar gününe bakacak olursak da hava parçalı bulutlu olacak. En yüksek 27 derece sıcaklıkken en düşük de 22 derece olacak bu sıcaklık arkadaşlar. En yüksek %90 nem oranı iken en düşük de %63 olacak. Rüzgar güneyden gelerek 13 km saat esecek. Pazartesi günü yine parçalı bulutlu olacak. 28 derece hava sıcaklığı olacak en yüksek. En düşük de 23 derece olacak. Nem oranı en yüksek %89 iken en düşük 55 olacak. Rüzgar güneyden gelerek 12 km saat esecek. Salı günü gene parçalı bulutlu. Hava sıcaklığı 30 derece olacak. En yüksek en düşük ise 22 derece olacak. Nem oranı en yüksek %90 iken en düşük 35 olacak. Rüzgar güneyden gelerek 14 km saat esecek arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz ki sıcaklıklar çok çok yüksek gösteriyor. Ama Ekim'in ortasından sonra, yani bugünlerden sonra arkadaşlar sıcaklık dereceleri düşerken bir yandan da gök gürültülü sağanak yağmurlar gelecek. Rüzgar hızı şiddetlenecek arkadaşlar. Dikkatli olmanızda fayda var. Hava durumu değişkenlik gösterebilir. Sizler de güncel hava olaylarından haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirterek videomu da beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.